İki büyük depreminde merkez üssü Kahramanmaraş'tayız ve neredeyse 72. saat tamamlanmak üzere. Hava karardı ama çalışmalar tüm hızıyla devam ediyor. Şehrin farklı noktalarında da benzer çalışmalar var ve bir yandan da depremzedelere mümkün olduğunca yardım edilmeye çalışılıyor. Burası da depremin en çok vurduğu mahallelerden birisi. Fay hattının bunun altından geçtiği söyleniyor. Şu an arkamda yine kurtarma faaliyetlerini görüyorsunuz. Burası oldukça büyük bir apartman. Her katta 4 daire var ve bu daireler çok geniş. Ama sitenin olduğu gibi caddeye doğru geldiğini de net bir şekilde görebilirsiniz.
Evren var mı bir şey? Yok yok. Yok yok.